Hepinize merhaba. Mutlu bir hafta geçirmenizi temenni ediyorum. Pazartesiler hep zor diyoruz. Bilmiyorum size zor geldi mi? Bu kez benim için daha kolay bir pazartesi oldu. İş yoğunluğu fazlaydı. Süper Lig'de beşinci haftayı geride bırakmak üzereyiz ve gerçekten birbirinden önemli maçlara sahne oluyor. Maalesef futbol dışı şeyler de konuşuluyor ve iki tane kapanış maçı var. Onlardan bir tanesi Galatasaray'a ait. Galatasaray Alanyaspor'u ağırlayacak. Alanyaspor yeni teknik direktörü Çağdaş Atan nezdinde, onun yönetiminde başarılı bir grafik çizdi ve şu ana kadar oynadığı maçlarda topladığı maksimum puanla sadece bir beraberlikleri var. Lider pozisyondalar. Galatasaray her ne kadar Fenerbahçe derbisinde berabere kalmış, ardından da Kasımpaşa'ya mağlup olmuş olsa bile e, tempo yapan oyunuyla ligin ilk dört haftasında beğeni toplamıştı. İlk üç haftasında düzeltiyorum. Oynadığı iki maçı arka arkaya kazandı ve o maçlardaki tempoları ki ondan önce oynadığı UEFA Avrupa Ligi eleme maçlarında da başarılı grafikler çizdi ve yüksek temposuyla dikkat çekti. Ben yine aynı inancım ve enerjinin Galatasaray'da olacağı kanaatindeyim. Enerji bence anahtar kelime Galatasaray'la ilgili olarak. Bugün Galatasaray'ın Alanyaspor maçında yüksek enerjiyle oynayacağı kanaatindeyim. Çünkü milli takım maçları nedeniyle lige verilen arada rehabilitasyon açısından Fatih Terim'in çok önemli bir dönüşüm gerçekleştirdiği kanaatindeyim. Bir, e, Fatih Hoca belli olaylara tepki göstermişti. Bir kere bunlar ortadan kalktı ve artık e, bir karar verdi. Tamamen sahaya kanalize olacak e, ve transfer olmadı. İşte Galatasaray'la ilgili söylenenlere yönetim gerekli cevabı vermedi. Bütün bu tartışmalardan son derece sıkılmış durumda. Bunları bir kenara bırakıyor. Yönetimi e, kendi performansıyla baş başa bırakıp tamamen e, takımına kanalize olmaya karar verdi. Bu anlamda Galatasaray'ın özellikle futbol takımı nezdinde bir rahatlama yaşadığı, bunun da sahaya enerji olarak yansıyacağı kanaatindeyim. İkincisi elbette ki rakiplerin puan topluyor olması, özellikle Fenerbahçe'nin kazanmış olması ve şu anda Fenerbahçe'nin transferlerinin ve ortaya koyduğu oyunun çok konuşuluyor olması Galatasaray'da bir artı motivasyon olacak. Yani ters motivasyon da diyebiliriz bunu. Hırslandırıyor Galatasaray'ı. Fatih Hoca'nın da bu yönde oyuncularına telkinde bulunduğu ve milli takımlarından dönen futbolcularla da birebir konuşma yaptığı yönünde bir bilgiye sahibim. Radamel Falcao'dan beklentisi elbette ki çok yüksek. Bugün Radamel Falcao on birdeki yerini alacak. Kasımpaşa maçında Diagne tercih edilmişti. Biliyorsunuz Kolombiya milli takımında Şili ile oynanan maçta sonradan oyuna girdi ve uzatma dakikalarında attığı golle beraberliği getirdi. Mutlu döndü. Radamel Falcao birinci sınıf bir forvet. Bunu kimse inkar edemez. Galatasaray'da yeterli pasları aldığı zaman ki bugün ben Radamel Falcao'nun bundan önceki maçlara oranla çok daha fazla topla buluşturulacağını, Galatasaray'ın stratejilerinden bir tanesinin bu olacağını düşünüyorum. Eğer bu olursa Radamel Falcao gerekli golleri atacaktır ve istenilen performansı sergileyecektir. E, tabii e, bu arada maçla ilgili bilgileri ve düşüncemi aktarmadan önce bir parantez açarak Radamel Falcao ile ilgili e, duyduğum ve e, fikrimi, yani kanaatimi ifade edeyim. Onun gideceğinden bahsediliyor. Inter Miami ile anlaşıldığı, Galatasaray'ın bu transfere onay verdiğinden bahsediliyor ama bunu söylemek henüz erken. Eğer Galatasaray hedeflerinden bütünüyle kopmuşsa ve çok acil kısa dönemli ödemeler yapması gerekiyorsa ve Inter Milan'dan gelen teklif gerçekten Galatasaray için tatmin edici ise Ocak ayında böyle bir transfer olabilir. Galatasaray'ın e, isteyebileceği bir e, transfer aksiyonu olabilir. Ama benim bildiğim şu, Radamel Falcao bir kere fikrini değiştirmedi. Bu sezonu Galatasaray'da tamamlama arzusu var. E, ailesi mutlu, düzenini bozmak istemiyor. Çocukları İstanbul'da olmaktan mutlu. Kendisi de her ne kadar beklenilen sonuçlar son dönemde alınamasa da Galatasaray'da olmaktan dolayı mutlu ve Galatasaray'a bir şeyler vererek, yani bir başarı kazandırarak gitmeyi arzuluyor. Çünkü o paradan ve diğer maddi şeylerden çok e, kariyere ve manevi özelliklere önem veren bir futbolcu. O bakımdan birincisi Radamel Falcao'nun iradesinin net olduğunu, değişmediğini, Galatasaray'da sezonu tamamlamak istediğini biliyorum. İkincisi, rasyonel olan Galatasaray'ın hedefleri gerçekleştirmek adına Radamel Falcao gibi birinci sınıf bir oyuncuyu kadrosunda tutmasıdır. Bu iki özellik bir araya geldiğinde ben satış özel e, ihtimalinin, yani takımdan ayrılma olasılığının çok düşük olduğunu, Radamel Falcao'nun e, Inter Miami'ye gitmeyeceğini, böyle bir gelişmenin ancak sezon sonunda önümüzdeki Haziran'da değerlendirilebileceğini ve sezonu Galatasaray'da tamamlayacağını söyleyebilirim. Bunu net bir biçimde görüyorum ve düşüncem de bu yönde. Zaten sezon bittikten sonra bir yıllık opsiyonu var. Bu da e, tarafların, yani Galatasaray yönetimiyle Radamel Falcao'nun karşılıklı olarak yapacağı müzakerelerle e, opsiyon devreye sokulur mu sokulmaz mı karar verilebilecek bir şey. Ama bu sezon bence Galatasaray'da kalacaktır Radamel Falcao Garcia ve doğru olan da bu. Şimdi takıma gelecek olursak, Omar'ın bir takım küçük sakatlık problemleri yaşayarak Norveç milli takımından döndü ve bugün oynama ihtimalinin belirsiz olduğundan bahsediliyor. Yani oynayacak mı oynamayacak mı belli değil ama ben bazı antrenmanları kaçırmış olsa bile Omar El Abdüli'nin güçlü bir e, yapıya sahip olduğunu ve bugün on birde forma giyeceği kanaatindeyim. Oynamazsa Linnes oynuyor. Sağ tarafta gayet başarılı. Özellikle ofansif aksiyonlarda çok daha yaratıcı olabiliyor. Bilekleri ince, e, kolay adam geçiyor. Sıfıra inip doğru ortalar yapıyor. Linnes her zaman standardını koruyan başarılı bir futbolcu. Sol tarafta Saracchi takıma dönüyor. O oynayacak. Orta alanda, daha doğrusu savunmanın merkezinde, ortasında değişmeyen iki isim Marcao ve Luyindama olacak ki ben Luyindama'nın gerçekten bütün maçlarda, yani Galatasaray'ın istediği sonuçlardan uzak kaldığı maçlarda bile harika oynadığı kanaatindeyim. Bence bugün yine kendisine iş düşecek ve bunu fazlasıyla başaracak oyuncuların başında Christian Luyindama geliyor. Savunmanın hemen önünde eğer Taylan Antalyalı büyük bir problem yaşamıyorsa defansif orta saha olarak o oynayacak ki sakatlığının ciddi olmadığını biliyoruz. Feghouli ve Yunus Belhanda kesilebilir mi? Bu olasılıklar var ama Fatih Hoca nedense hep bunların konuşulduğu dönemde Yunus Belhanda'yı oynattı. on birde sahaya sürdü. Bugün de böyle olma ihtimali var bana göre. E, Taylan Antalyalı, Etebo orta sahada yeri garanti olan oyunculardan bir tanesi. Oynarsa Yunus Belhanda, ama Fatih Hoca farklı bir şey görmüşse ve uzun sakatlık sürecinden çıkıp büyük bir mücadele veren Emre Akbaba'yı hazır buluyorsa başlangıç oyuncusu olarak Emre Akbaba'yı tercih edebilir ki normal koşullarda, yani sakatlığı düşünmediğimizde Emre Akbaba hazır bir Emre Akbaba her zaman bence tercih edilmeli. Yunus Belhanda eğer Galatasaray'ın geniş kadrosunda yer almaya sürdürüyorsa yeri yedek kulübesi, Emre Akbaba'nın yeri de on bir, bence böyle olmalı. Bugün bakalım Emre Akbaba'yı mı oynatacak, Yunus Belhanda'yı mı oynatacak? Sağ tarafta Sofyan Feghouli'nin on birdeki yerini kaybetti. Emre Kılınç'ın soldan sağa geçip e, sağ iç oynayacağı ve Sofyan Feghouli'nin yedek kulübesinde bekleyeceğinden bahsediliyor. Olabilir mi? Olabilir. Çünkü gerçekten form tutmakta çok geç kalıyor Sofyan Feghouli ve beklentilerin altında. Halbuki birazcık daha çabukluk özelliğini kullanabilse, çok çabuk bir oyuncu değil ama bu konuda kendini zorlasa, birazcık daha oyun içerisinde yer alsa, son hamlelerde yani final noktalarında daha akıllı tercihler yapsa Sofyan Feghouli çok faydalı bir oyuncu ama bunu yapamıyor şu ana kadar. O bakımdan Emre Kılınç'ın sağ tarafta oynayacağı, Arda Turan'ın en sevdiği bölgelerden bir tanesi olan sol çizgi, sol iç, orada oynayacağı yönünde bir bilgiye sahibim ve Radamel Falcao Garcia ileride tek forvet olarak oynayacak. Arda Turan çizgide her zaman başarılı. altmış dakika yetmiş dakika her neyse ne kadar oynuyorsa bence maksimum verimi verecektir. Ben bugün Galatasaray'ın Alanyaspor karşısından galibiyetle ayrılacağı kanaatindeyim. Bunun başlıca nedenlerinden bir tanesi elbette ki Alanyaspor çok güçlü ve iyi organize olan bir ekip. Özellikle ön bölgede oynayan oyuncuları başta Bakasetas olmak üzere çok formda. Ama Galatasaray'ın enerjisi ve tempo yapabilme gücü Aslantepe'de oynayacağı maçta bence Galatasaray'ı galibiyete daha yakın hale getiriyor. Her şeyden önemlisi, bir kez daha altını çiziyorum. Galatasaray çok güçlü bir enerjiyle ve yüksek bir motivasyonla bu maça başlayacak. İstek ve arzu Galatasaray'da pek çok engeli de ortadan kaldırıyor. Belki organizasyon olarak Galatasaray iyi gözükmeyebilir. Basit top kayıpları da yapabilir çoğu zaman olduğu gibi ama istek ve arzusuyla tekrar kazanarak, tempoyu da maçın sonuna kadar sürdürerek e, gol yese bile yediğinden daha fazlasını atarak kazanabilir. Ben böyle bir senaryonun bu akşam işleyeceğini ve Galatasaray'ın Alanyaspor maçından galibiyetle ayrılacağını düşünüyorum. Bu videoda sizlere veda ediyorum. Bir başka videoda tekrar buluşuncaya dek hoşça kalın.